Evet arkadaşlar, merhaba. Pazara geldim. Şöyle göstereyim. Burası koltuk takımları için yer. Benim aldığım tezgah şurası. Şimdi buradan güzel ve şık bir, hatta şu da olabilir, çok güzelmiş. Kumaş seçeceğim kendime göre. Alacağım. Burası Beylikdüzü'nde Beylik Pazarı, Beygah pardon, Beygah diye geçiyor. Buradan alıyorum. Birazdan fermuarcıya da gideceğim. Evet arkadaşlar, kumaşımı aldım. Size sürpriz olsun. Buradan da lastiklerimi alacağım. Almak istediğim aksesuarlar var. Onları alacağım. Şöyle bir tane göstereyim. Bebek yakası gömlekler için çok güzel bir güpür var burada. Şöyle tüller var. Güpürler var. Yine danteller var. Fermuar. Lastik. Ben şimdi burada lastik alacağım. Lastiğim azalmıştı. Belki çıt çıt da alabilirim. Şöyle göstereyim. Burası dediğim gibi Beylikdüzü Beygah Pazarı. Genelde buradan alıyorum. Eskiden Bakırköy'e gidiyordum. Bana biraz uzak. Burayı keşfettikten sonra artık buraya gelmeye başladım. Evime daha yakın. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel, rengarenk. Şöyle siz de görün. Fiyatları da gayet uygun. beş T L. Böyle. Kullanmak istediğiniz aksesuarlar olursa bu şekilde alıyorum. Yani toptan toplu toplu almama gerek kalmıyor. Sadece lastiği büyük top halinde alıyorum çok kullandığım için. Bir de fermuarı alıyorum. Gerisini bu şekilde hallediyorum. Şöyle. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Alışverişimi yaptım. Kumaşımı aldım. Eve geldim. Şimdi bundan geniş pantolon etek dikeceğim ama böyle geniş, böyle boru paça gibi değil de bayağı bir geniş olacak. Yani bir etek görüntüsü vereceğiz buna. Ee, dediğim gibi elime geçen, hatta gözüme ilk çarptığı yeşil kumaşı hatırlarsınız videoda da. Onu aldım direkt. Çok güzel bir rengi var çünkü. Şimdi e, üç metreye bir buçuk metre bir kumaşım var. Genişliği bir buçuk metre, yüksekliği yani uzunluğu üç metre. Onu bu şekilde ikiye katladım. Şöyle şu taraftan, yani şu şekilde ikiye katladım. Şu ucunu tutuyorum. Üçgen şekli veriyorum. Şu şekil birleştiriyorum. Şu şekilde düzgün bir şekilde. Şöyle hemen düzeltelim.
Üçgen şekli verdikten sonra arkadaşlar şu köşeden gördüğünüz gibi dört parça oluyor zaten. bir, iki, üç, dört kat olacak. on santim. Ee, bu arada mezuramı annemlerde unutmuşum. O yüzden metreyle yapacağım. Sorun olmaz. Zaten aynı ölçü. on santim şu şekil çiziyorum. on santim. Yukarı kadar on santim çizerek geliyorum. Geldim. Daha sonra arkadaşlar beli için ee, arkadaşlar şurayı on santimden şu kadar, yani on santim dümdüz geldikten sonra şu çizginin bittiği yerden şu şekil otuz üç santim olacak şekilde işaretliyorum. otuz üç santim. Şöyle, oh, pardon. Tabii mezurayı unutmamış olsaydım daha basit olacaktı ama şu şekil tekrardan şöyle şöyle işaretledim. Daha sonra etek ucu için doksan beş santimden işaretliyorum. Aynı belinde yaptığım gibi şuradan tam doksan beş santim olarak şöyle komple bu şekilde ilerlete ilerlete sonuna kadar çiziyorum. Dur dur kızım. Arkadaşlar şimdi komple göründüğü gibi, yani çizgi taşıyla çizdiğim için çok belli olmuyor. Kumaş da beyaz, o yüzden. Şöyle komple doksan beş santim gelecek şekilde çizdim. Daha sonra tekrardan şu bel oyuntusunu aldığımız yerden baş tutuyoruz. yirmi sekiz santim olarak A'nı yapacağız. A payı vermek için tam yirmi sekiz santimden işaretleyip, kısa gibi zannetmeyin, kısa duruyor ama kısa olmayacak. Çünkü buna kemer de ekleyeceğiz. altı santimlik bir kemerimiz olacak. Şu şekilde şöyle işaretliyoruz. Ondan sonra şöyle ben ona hafif bir A oyuntusunu vereceğim şimdi. Şu şekil işaretledikten sonra şöyle A oyuntusunu vereceğiz. Çizimimiz bu kadar. Şimdi kesmeye başlıyorum.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi ağından başlıyorum arkadaşlar kesmeye. Gördüğünüz gibi dört kat. Hepsini aynı anda keseceğim. Şöyle şu şekil. Ağından başladım. Şöyle belini gördüğünüz gibi ağını verdik. Şimdi etek ucunu, ayak uçlarını yani kesiyoruz. Çok basit ve çok güzel bir model. Tamamen etek görünümünde. Özellikle tesettürlü arkadaşlarımız için çok kullanışlı bir pantolon olacak. Orayı kestikten sonra arkadaşlar burası dört parça olduğu için şimdi bu e, arka bacak arası, şurayı da önden kesiyorum şimdi. Şöyle alalım şunu. Şu şekil. Şöyle kestik. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dört parça haline geldi. Şöyle ayırayım. Şu şekil. Birleştiriyorum. Çok güzel bir model oldu. Yani şöyle. Daha sonra bunu şimdi dikiş makinesiyle böyle birleştireceğim. Beli gördüğünüz gibi çok şık. Bu şekilde. Beli için on iki santim şu artan kumaşımız var. Biliyorsunuz, gördüğünüz gibi videoda. on iki santim olarak dümdüz ayarlayacağım. altı santim çift katlayacağımız için altı santim olacak. İçerisine de dört santimlik bir lastik geçireceğim ben. Ondan sonra beline takacağım. Ayarlamak için de şöyle yaptığınız zaman zaten beline ölçüsünü nasıl alacağım derseniz böyle ayarladığınız zaman atıyorum kaç santim oldu burası? Yaklaşık elli dört elli beş santim. Ona göre yani elli beş santimse yüz on santim olarak kemerini ayarlayıp dediğim gibi on iki santim genişliğinde yapıp çift kat yapınca altı santime düşecektir. İçine de dört santimlik lastik kullanacağım. Bu kadar. Diktiğim zaman tekrardan görüşürüz. Merhaba. Annemin evine geldim tekrardan dikiş dikmek için. Burada getirdim parçamı. Bunu dikmeden önce sizinle iki tane bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi benim dediğim gibi sanayi overlock makinelerim var. Bir de singer makinem var. Siz de bu sanayi tipi makinelerden almak istiyorsanız eğer, ama kabadır, evde koyacak yer yok diyorsanız bunların bir seçeneği daha var. Mesela şöyle yarım şeklinde makineciler böyle yapıp hazırlayıp getirebiliyor. Şimdi onu resim olarak atacağım size. Oradan fikir alabilirsiniz. Bir de dikime başlamadan önce size yama yapmayı göstermek istiyorum. Belki bir işinize yarayacak. Bu benim eşimin iş pantolonu. Şuradan ufak bir tele takılmış ve yırtılmış. Bunu hiç belli etmeden aynı renk iplik kullanarak altına böyle kot parçası koydum. Yani sert bir parça koyarsanız eğer daha güzel olacaktır. Atmayacaktır dikişler. Şu şekilde ileri geri zikzak yap yaparak bu şekilde bunu yamasını yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dediğim gibi ileri geri zikzak atarak altına kot parçası koydum ben. Fazlalığını da kestim kenarlarından. Aynı tonu tutursak zaten iş pantolonu, yani o üstünde de desen olduğu için çalışırken veya uzaktan zaten çok belli olmayacaktır. Ondan sonra yeni de bir pantolon çöpe de atmaya kıyamadım açıkçası. Yine çalışırken bir süre daha giyebilir bunu. Bu şekilde ipimin rengi de uyduğunu düşünüyorum. Zaten paça alt kısmında olduğu için çok da belli olmayacaktır. Şimdi pantolon kestiğim pantolon dikimine geçiyorum. Şimdi arkadaşlar pantolon dikimine başlıyorum. Önce ağlardan başlıyorum tabii ki. Şöyle birleştirdim. Diğer videoda da göstermiştim zaten. Şu şekil. Hemen diğer tarafına geçiyoruz. Kesimi yaptıktan sonra dikimi çok basit. Şimdi iki ay birleştirdikten sonra şu şekil açıyorum. Şöyle. Şu şekil. Bacak arasını birleştireceğim. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi denk geliyor. Hemen şöyle. Gayet dikimi de pratik, kesmesi de pratik. Şu şekilde. Bu şekilde. Pürüzlü yerleri zaten overlock makinesi alıyor. Şimdi bacak arasında diktikten sonra paçalarına overlock geçeceğim. Sünger. Hemen geçiyorum. Gördüğünüz gibi. Bir paça tamam. Şimdi diğer paçasını geçelim.
Overlock işlemi bitti. Şimdi süngerli kemerini takıp tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kemer takımına başlayacağım. Daha önce kesmiştim, on iki santimden demiştim zaten. Ee, şu şekilde ön arkalı birleştirip iki tarafını sünger ayarımızı tutup bir tarafını da diğer tarafını da şöyle geçiyorum. Ee, ve bunu dikmeye başlamadan önce şu pantolonumuzun ön kısmından hafif dört santim alacak şekilde birazcık kestim ki hani ön arkası düşük olmasın diye. Kemerimizi bu şekilde. Şimdi lastiğimi de normalde ölçünüz yoksa şu şekilde ayarlanıyor. Yani şu tam iki orta bitiş noktasını şu tam varmadan, yani yaklaşık beş parmak kadar boşluk bırakarak, bunu ben tabii ki diktiğim kişinin bedenine göre ayarladım. Sonra şimdi lastiğimi birleştiriyorum. Şu şekilde tekrardan içine alıyorum. Dediğim gibi benim lastiğim dört santimlik. dört santimlik lastik genelde ideal lastik ölçüsüdür geniş kemerler için. Bu şekilde etrafını döneceğim. Şöyle birleştirerek kaydırmadan. Bunu, bunu önden yapmamın, birleştirmemin sebebi de bedene takarken kaymaması, daha düzgün durması için. Bu şekilde komple dönüyorum. Bedene de şu ek yerlerinden gördüğünüz gibi ön veya arka fark etmez. Şu şekilde tutturarak, zaten ölçüm birebir olduğu için iğnelememe gerek yok. Ben genelde iğne de kullanmıyorum. Mezura kullanmadığım gibi. Bu şekilde birleştirip bedeni de böyle komple döneceğim. Şu şekilde arkadaşlar birleştiriyorum. Bunu komple aynı şekilde döndükten sonra üstüne bir overlock geçeceğim. En son bitmiş halini sizinle tekrar paylaşacağım.